Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Yeliz. Bugün sizlerle bir günlükvlog ve temizlik vlog adı altında vlog başlatmak istedim. Yani karışık bir şeyler olacak, ne çekeceğimi şu an ben de bilmiyorum. Aklımda birçok iş var ama bugün sığdığı kadar, yani bu vlogu sığdırdığımız kadar yapacağız. Bu arada ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bu sıralar gerçekten çok yorgunum. Belki yüzümden de anlaşılıyordur. Sonbaharın gelişiyle bizde ciddi, yani evimizde ciddi bir koşturmaca başladı. Biliyorsunuzdur, bir önceki videoları izliyorsanız işte köye gidiyoruz, geliyoruz, işte pazara gidiyoruz, sürekli kışlık hazırlıklarımız başladı. Perde siparişi vermiştim. Onları yıka, ütüle, camları sil, yerleştir, yani kış temizliği hepsi bir araya gelince ben bayağı bir bitkin durumdayım şu an. Diyet de yapıyordum ama diyetim bu sıralar yalan oldu diyebilirim. Çünkü gerçekten diyet de yaparsam asla ayakta duramam. Yani Allah razı olsun, eşim tabii çok yardımcı oluyor. Yani mesela bir şey alıyoruz, getiriyoruz. Fasulye alıyoruz mesela. Kırılacaksa o kırıyor. Ben haşlıyorum, dondurucuya yerleştiriyorum. Ve elime geçen ne varsa dondurucuya attım diyebilirim. Yani böyle köye gittik mesela, fasulye getirdik, hemen onu haşladım, dondurucuya attım. Ve barbunya aldık, barbunyayı hemen dondurucuya attım ve dondurucum şu an böyle durumda. Bir de bu konu hakkında mesaj almıştım birkaç tane. Dondurucuya neler atıyorsun Yeliz, hani ciddi bir kış hazırlığı mı yapıyorsun diyorsunuz. Aşırı bir kış hazırlığı yapmadım. Hani bize yetecek kadar bir şeyler yaptım ama dondurucum şu an böyle dolu. Bir de anneminkilere gönderiyorum. Annemin büyük dondurucusu var diye. Şimdi onları da size göstermek istedim. Böyle kısaca dondurucumda neler var onları bir göstereyim. Hem de düzenleyelim bir. Belki hiç yer açılmaz. Daha da sığdıramam ama deneyeceğim şansımı. İnşallah yer açılırsa bizim için de iyi olur. Bir de zaten ben dondurucu kullanmayı çok seviyorum. Hatta eşim dedi geçenlerde gidelim alalım büyük bir tane ama şu sıralar gerek yok. Yani buradan taşınıp doğuya gidersek, tayinciyiz biliyorsunuzdur belki. Doğuya gidersek o zaman alırız. Çünkü annemin dondurucusu bize yeterli geliyor. Gidip gidip alıyoruz kolayca. Şimdi temizliğimize geçelim isterseniz. Önce bir ocağımı silmedim. Sabah eşim hazırlamış kahvaltıyı, sağ olsun kalktı ama ocak şu an berbat bir halde. Yağ içinde kızartma yapmış. Hemen orayı bir temizlemekle başlayalım. Sonra sıra sıra yapalım. Bu arada bu evimin camlarını sildim. Ama birkaç camım kaldı. Onlardan bir tanesini de bugün silelim. Perdesini ütülemiştim. Perdesini hemen onu takarız inşallah takabilirsem. O zaman videomuza geçelim. Şimdi ocağımızı sileceğiz. Silmeden önce ben böyle Home Bitkisel'in yağ çözünü kullanıyorum. Bir de ocağım çok kirli olursa, şu an bayağı bir kirli. Çok kirli olursa şöyle bir damla da damla iyonizeri var. Ondan sıkıyorum. Home Bitkisel satışı yapmıyorum. Bıraktım ama ürünlerinden memnunum. Şimdi ocağımızı silmeye geçelim.
Evet, ocak temizliğimiz bitti. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Bu arada şöyle görüyorsunuzdur derz araları. Üst tarafta bir sorun yok ama şu ocağa en yakın tarafta böyle sararmalar oluyor. Ben de bunun için çamaşır suyuyla sık sık siliyorum ama yine de bu gitmiyor hiçbir şekilde. Ya buraya bir derz arası boyası alacağım ya da bilmiyorum ne yapabiliriz. Hiç içim rahat etmiyor yani. Böyle olduğu zaman gözüme hiç hoş görünmüyor. Buraları sildik. İçim rahat etmedi yine dediğim gibi. Şuradaki yağdanlıklarımı da sildim. Kızartma yapınca her yer batıyor zaten. Şimdi ben ocağımı hemen alelacele sildim. Buraları da toparladım ama annem aradı. Turşu yapacağım. Biliyorsunuz turşu zamanı. Biz de birkaç gün önce köydeydik. Köyden de kornişon salatalık aldık. Ve annemin turşusunu da ben yapacağım ama onun kornişonunu getirmeyi unutmuşuz. Oraya gideceğiz. Akşamüstü gideriz herhalde. Zaten yemeğim de hazır. Dün akşamdan her şeyimi yapmıştım. Eşim işe gitmişti. Ben de akşam yemeğimi de hazırlayayım da yarın elime kalabalık olmasın dedim. Bir de şöyle bir şey daha göstereceğim. Geçenlerde kısır yapmıştım ve kısırın içi bana fazla gelmişti. Elim her zaman bola gider. Hiçbir zaman az bir şey yapmam. Ve ben de şöyle birazını ayırdım. Bunu da hemen az bir şey böyle salata gibi kısır yaparsak güzel olur. Eşim zaten çok seviyor. Bize yeterli gelir. Ve akşamdan turşuyu yapmak için, hani çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben bilmeyenler için söyleyeyim. Sarımsağı suya koydum. Böyle Parçaları ayırdım. Normal soğuk suyun içine koydum. Birkaç saat beklettim. Yani mesela diyelim ki 4-5 saat bekletebilirsiniz. Sonra hemen o kadar kolay bir şekilde soyuluyor ki anlatamam. Ve akşam da gece oturdum bununla uğraştım. Soydum, sarımsaklarımı da turşuluk tam ona göre aldık. Ve büyüktü. O yüzden de ben böyle doğramayı tercih ettim. Daha da güzel lezzeti geçer diye düşündüm. Ve her sene turşu yapmaya çalışıyorum. Çünkü ben turşuyu aşırı seviyorum. Bazen o kadar güzel oluyor ki anlatamam. Böyle var ya, çıtır çıtır oluyor. Bazen de çok kötü oluyor. <laughs> Sebebini çözemiyorum. Ama şey olurmuş, turşuya nazar, yani göz değermiş. Diyorum ki artık kendi gözüm mü değiyor? Yani o kadar güzel oluyor ki eşimle birlikte bayıla bayıla yiyoruz. Bilmiyorum, bu sefer dedim ki fazla alalım, tek seferde yapayım. Çünkü ben genelde ikinci yapınca tutmuyor. Şimdi hemen sizinle birlikte buzdolabımızın dondurucusu kısmına bakalım. Size ufak ufak göstereyim. İçinde neler var, neler yaptım göstereyim. Ondan sonra da hızlıca dolabımızı bir düzenleyelim. Bir inşallah yer açılır da hemen elime geçeni yine atarım. Ben böyle kışlık hazırlığı aslında tek tek yapmıyorum. Ondan da bahsedeyim. Birazdan bahsedeyim. Oturalım bir yere. Evet, dondurucumuzun önündeyiz ve gördüğünüz gibi tıka basa dolu bir dondurucu. Şimdi burayı bir güzel temizleyeceğiz. Yani şu an gözümde büyüdü diyebilirim. En iyisi ben bunun altına bir sofra bezi sereyim, örtü sereyim, daha güzel olur. Bir de ben böyle kışlık hazırlığımı, ona devam edelim. Kışlık hazırlığımı böyle şey yapmıyorum. Mesela oturup da işte hadi bugün fasulye yapalım, 20 kilo alalım diye değildi mesela. Azar azar alıyorum. Kalanını hepsini dondurucuya atıyorum. Öyle daha güzel oluyor, kolay oluyor. Öbür türlü benim için biraz daha zor oluyor. Bilmiyorum tabii, bazen de öyle yapıyorum. Kafam ne eserse. Şimdi şuraya bir örtü sereyim, hemen sıra sıra tek tek başlayalım. İçinde de ne var size göstermiş olurum. İlk olarak en alt katımızdan başlayalım isterseniz. Ben hepsini karma karışık attığım için böyle göstereyim ayrı ayrı. Normalde biz barbunyayı çok fazla bilmiyoruz. Geçenlerde de pazara gitmiştik. Eşim dedi ki barbunya alalım. Ben dedim ki bilmiyorum nasıl yapıldığını. Sonra o hemen malzeme aldık, getirdik eve. İnternetten birazcık baktık, internet sağ olsun. O malzemelerini doğradı. Ben de hemen pişirdim. Efsane oluyormuş. Şimdiye kadar niye yememişiz dedik. Hani görüyorduk ama böyle olduğunu bilmiyorduk. Böyle yemek yapıldığını bilmiyorduk. Her yörenin farklı yemekleri var biliyorsunuz ki. Böyle ben de hemen aldım. Geçenlerde fazlaca almıştım. Vloglarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur yine. Böyle hemen poşetledim. Havalarını alıp poşetledim. Normalde dondurucuyu ayrı ayrı yapsaydım eğer bunların hepsi böyle hizalı olurdu. Birbirine geçmeli ayarlayıp yapıyordum ama maalesef bu sefer hepsini ayrı ayrı yaptık ve olay biraz karıştı. Şimdi bu en alt kata ben etlerimi koyuyorum. Genelde şöyle gördüğünüz gibi etlerimiz var ve şu şekilde eşim işe giderken hemen kolayca ona börek yapabilmek için 8'li yufkayı alıyorum. Bunları ikişer ikişer poşetlere ayırıyorum. Bunları da böyle üst üste koyuyorum ve çok rahat oluyor. Bunu size kesinlikle tavsiye edebilirim.
Sonrasında burada ilikli et var. Bunu daha kullanmadık ama çok güzel bir et. Karışık. Burada etlerim var. Burada gösterecek fazla bir şey yok. Yine yağlarım falan var. İkinciye geçelim. Sonrasında hepsini birlikte düzelteceğiz zaten. Şöyle yine biliyorsunuzdur eşim için işe giderken hemen kolayca üçer tane kızartıp yapabilmem için kebap koyuyoruz. Adana yani. Bu da çok güzel oluyor. Her videomda da görüyorsunuzdur. Genelde alıyoruz. Yine barbunya çıktı buradan. Sonra kırmızı biberlerin közlemesini çok seviyorum ben. Bunu böyle közlüyorum. Bazen kahvaltıda una batırıp kızartıyoruz. Çok lezzetli oluyor. O şekilde yapıyoruz. Bazen de karışık salatalara falan koyuyorum. Her şeye kullanıyorum. Bol bol bulabilirsiniz benim dolabımda kırmızı biber. Böyle yine tavuk etlerini mesela eşim bir bütün tavuk alıyor diyelim. Bunu parçalatıyor. Ben bunun hepsini ayırıyorum. Göğüs kısmını, diğer kısımlarını ayrı ayrı yapıyorum. Mesela yemeklik ayrı oluyor, pilavlık ayrı oluyor, çorbalık ayrı oluyor. Böyle kolayca bulup hemen yapabiliyorum. O konuda çok iyi. Yine patlıcanlarım var. Bunlar da yoğurtlu, ne diyorduk ona, Ali Nazik yapmak için ya da karnıyarıklık. Hani hepsine göre yapıyorum. Çok güzel oluyor. Onu da çok severek yiyoruz. Böyle bol bol patlıcanlarımız da oluyor ama bu sene daha koyamadık. Bakalım uygun fiyatlı güzel patlıcan bulursam koyacağım, acı olmazsa. Ve böyle kayınvalidemin yaptığı kurutma biberler vardı. Bunlar birazcık nem kaptı sanırım. O yüzden ben bunu dondurucuya atmıştım. Bir de içinde kurutma şey var, domates var. Şöyle poğaçalarım var yine. Yaptığım fazla kalan poğaçaları içine atıyorum. Etler buraya karışmış. Bunları en alt göze koyuyorum ki hepsi elimin altında olsun. Güzel olacak ayırmamız. Yine karnıyarıklık patlıcanım var içerisinde. Burada göstereyim. Şöyle simitlerimiz var. Fazla olan her şeyi ben dondurucuya atıyorum. Elime geçeni. Böyle çökeliklerimiz var. Ben de çökelikleri çok fazla yemediğimiz için böyle küçük küçük poşetliyorum. Makarnaya ya da böyle sabahları biz çökelik sündürmesi diyoruz. Onu yapıyoruz. O da çok güzel oluyor. Küçük küçük poşetlediğiniz zaman da zayi olmuyor. Yani çöpe gitmiyor. Şöyle bu daha küçük mesela. Kendime göre ayarladım. Yine burada karnıyarıklıklar ve kırmızı biberlerimiz var. Burayı kapatalım. Bir de şöyle kurutulmuş yine malzemelerimiz var. Yani güyeleniyor biliyorsunuzdur dışarıda kaldığı zaman. O yüzden böyle koydum. Sonra şöyle mısırlarımız var. Onu da göstereyim bu arada. Mısırlarımız var. Evet, kameramız uzak kalmıştı. Birazcık sizi yakınlaştırayım. O şekilde mısırlarım var. Normalde süt mısırı da koymuştum. Ayaklarım üşüdü. <laughs> Süt mısırları da koymuştum. Onu çok fazla kullandık. O bitti. Şimdi bu gözünü de bir kapatalım hemen bunları. Üçüncüye geçelim.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet, şimdi hemen burayı da hızlıca size göstereyim. Öncelikle yine fasulyelerim böyle pazardan aldıkça ve geçen yine köye gittik, oradan almıştık. Onu da biz çok az az yapıyoruz. Ya iki kişi olduğumuz için ona göre ayarlıyorum. Hemen haşladım. Böyle poşetledim bunları da. Ve annem de yine bir sürü yaptı bana fasulye. Biz fasulyeyi çok seviyoruz eşimle. Şunları bir çıkartayım. Bu arada bunda da şöyle mesela et suyu kaynatıyorum ben. Bu yemek için ya da pilav için et suyu kaynattığımda kalan et suyunu çöpe dökmüyorum ya da lavaboya dökmüyorum. Böyle kutulara koyuyorum. Elimden geldiğince bunları da çorbalara, mercimek çorbasına falan çok yakıştırıyorum. Yani güzel oluyor. Böyle sizler de yapabilirsiniz. Bir tanesi buz oluyor bunun. Diğerleri et suyu oluyor. Tavuk suyu yapmıyorum. Tavuk suyu bulyonu sevdiğimiz için gerek görmüyorum. Sonra burada yine sütten kalan bir kaymağımız var. Böyle ayırmıştım kahvaltı yiyelim diye ama nasip olmadı henüz. Evet, burada da yine barbunyamız. Şöyle yeşil fasulyelerimiz. Ve ben komposto yapalım diye böyle armutla kirazı birleştirmiştim. Bunları da dondurucuya atmıştım. Ama bunu hiç yemedik. Hiç yani. Çünkü eşim de ben de kompostoyu pek fazla sevmiyoruz. Dedik belki misafir gelir çeşit olur diye ama yapmadım. Nasip olmadı. Öylece duruyorlar. Şunlar yine kavrulmuş etler falan var içerisinde. Yani farklı olarak bir de biz böyle yağı, kurbanda olan yağı böyle bayağı bir saatlerce kaynatıyoruz ve böyle kek gibi oluyor. Bildiğiniz görünüşü kek gibi böyle paketliyoruz. Bunları da yemeklere kullanıyorum. Sulu yemeklere. Çok lezzetli oluyor. Niye kilo alıyorsun derseniz sebepleri bunlar. Bol bol yağ tükettiğimiz için kilo alıyoruz. Şöyle kiraz sapım var. Bunu da hemen dondurucuya atmıştım. Buradan anlamışsınızdır zaten. Her elime geçen dondurucuda. Evet, böyle bir tane de neydi bu? Kelem diyoruz ama siz lahana diyorsunuz sanırım. Ondan var, haşlanmış yine. Şöyle sarımsaklarımı çevremde çok fazla görüyordum. Sarımsakları alın, hazırlayın. Yani suda bekletin deminki gösterdiğim gibi. Poşetleyin dediler. Ben de böyle küçük küçük poşetledim. Ama hiç güzel olmuyor. Hiç beğenmedim. Gerçekten çıkarttığımızda böyle pörsük oluyor. Beğenemedim. Sadece baktınız ki zayi olacak, o zaman atabilirsiniz ama geriye kalan hiç gerek yok. Şöyle kirazlar koymuştum yine dondurucuma. Bu da komposto yapmak için ya da meyve suyu yapmak için. Anneannemde içmiştim. Çok hoşuma gitmişti ama bakalım onları da kullanırız inşallah. Yine burada tereyağım varmış. <laughs> Bu da ortaya çıktı bu sayede. Ve saklama kablarını çok fazla kullanıyorum ben. Şöyle maydanoz var. Maydanozu da atmıştım lazım olur diye.
Evet, böyle pürpürüm var. Semizotu. Siz de buna semizotu diyorsunuzdur büyük ihtimalle. Öyle anlatabilirim. Biz böyle bunları paketleyip koyuyoruz. Biz pürpürüm diyorduk. Semizotunu görünce ben şaşırıyordum. Acaba ne diye. Meğersem buymuş. Evet, yani dondurucumuz bu şekilde. Yine gördüğünüz gibi çökelikler, etler, işte kışlık malzemelerimiz var. Hepsi aynı yani geriye kalanlarında. Sadece bölüm bölüm ayıracağım. En azından bulmam kolay olur. Şimdi ben burayı hızlıca düzenleyeyim. Son halini size göstereyim. Çünkü uzun oldu sanırım anlatımım. O yüzden de sizi sıkmayayım. Ben başlayayım hemen. Bu arada dondurucumdan yine böyle ciğer çıktı. Haberim bile yok bunlardan benim şu an. Bir de böyle çiğ köfte varmış. Yorulmuş, atmışım yine. Yiyoruz biz dondurucuya atıp. Dondurucumuz sonunda temizlendi ve dizildi. Her şeyi yan yana koydum. Güzel oldu. Böyle en alt rafa etlerimizi koyduk. Yağlarımızı, kuyruk yağlarım. O kadar çok kuyruk yağım varmış ki. Eşim de ben de çok seviyoruz et yemeklerinde. İkinci rafıma geçelim hemen. İkinci rafımızda böyle sebze bölümü oldu. Yani bütün sebzelerimizi buraya koyduk. Evet, üçüncü rafımıza geçelim. Burada biraz yer açıldı diyebilirim ama kenardaki et sularım var. Onları koyacağım, yine şuraya koyarız. Hemen burada hızlıca göstereyim. Böyle kutularımdakileri buraya koydum. Hemen elimin altında olsun. 3 kutu malzemem var. Buraya poğaçalarımı koydum. Yine buraya eşimin günlük iş yerine giderken hazırlayabileceğim yiyecekleri, böreklikleri falan koydum. Arkada simitlerimi koydum yine. Burada dondurma var. Dondurmayı yemedik. Kaldı. Belki kız kardeşime götürürüm. Onlar çok seviyor. Benim boğazım şiştiği için yiyemiyorum. Sonra çökeliklerim de çok fazla varmış. Bu da mı tereyağı çökelikmiş? Ha, bu da çökelikmiş. Bu sene bu da bana oldukça yeterli gelir. Yani uzun bir zaman bizi götürür. Hemen şöyle dondurmuş kablarımı da buraya koyuyorum. Ve dondurucumu artık kapatayım. Çünkü ellerim dondu. <laughs> Soğuk olduğu için. Şimdi ben bunların bazılarını anneme götüreceğim zaten. Yine yer açılacak. Bu şekilde dondurucumuzun son hali, merak edenler için de fikir olması açısından da güzel olur. Aslında geçen sene bundan da bahsedeyim. Hemen diğer tarafa geçelim. Geçen sene çok daha güzel dizayn etmiştim. Çünkü her şeyi baştan yapmıştım. Ve özel böyle paketlemiştim. Hepsini böyle baskılı baskılı. Ama bu sene biraz aceleye geldi. Elime geçeni attım. Elime geçeni hemen yaptığımdan kaynaklı böyle oldu. Yine de olsun, bir yıl boyunca bize yetecek yiyeceğimiz var. Bir de bu görünmeyen kısmı da var. Yine dediğim gibi annemin dondurucusundaki ürünlerimiz de var. Belki kış hazırlığım bazılarına fazla gelebilir, bazılarına da az gelebilir. Ben çok fazla vlog izliyorum demiştim, her zaman söylüyorum. Ama çoğu insanda bu kadar kışlık yiyecek hazırlığı görmüyorum. Bunun sebebinden bahsedeyim.
Ben çocukluğumdan beridir böyle meşakkatli işleri çok severim. Hatta komşular bana çok gülerdi. Derdi ki Yeliz meşakkatli işler yapıyoruz, gel sen de yardım et falan derlerdi. Hemen buraları da toparlayayım hızlıca. O yüzden de çok seviyorum. Ve her şeyimi de bol bol yapıyorum. Çünkü yaz meyvesinin, sebzesinin tadı hiçbir şeyde yok. Mutfağım bitti. Mutfağımdaki işlerim bitti. Aslında şu dolapta çekecektim ama geç oluyor. Bilmiyorum, belki camı silersek işimiz biterse hemen burayı da temizleriz. Şimdi küçük odamın camına geçelim. Orayı bir silerim. Perdelerimi de dün geceden ütülemiştim. Hemen onu da size göstereyim. Evet, perdelerim de burada. Gayet güzel olacak. Yani ütüledim, böyle koymak zorunda kaldım. Çünkü gece gece camı silemedim ve asamadım. Odada biraz dağınık ama yastıkları buraya attım. Karışmasın diye böyle koydum. Biraz karışacak ama fazla belli olmaz. Zaten kullanmadığımız bir odada. Hemen camı silmeye geçelim isterseniz. Evet, ışığımız biraz kötü ama camda bayağı bir kirli gördüğünüz gibi. Hemen bir tane şöyle bir bez ıslattım. Hemen tozunu alıp şöyle de bezimle, cam bezimle sileceğim. Silikonla bir tane de sprey kullanıyorum. Camımızı silmeye geçelim. Camımı sildim. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Benim normalde bu evde cam silmem yasak. Bildiğiniz yasak. Eşim çok kızıyor. Ama ne yapabilirim? İçim hiç rahat etmiyor. Yani ben yapabiliyorsam hani mesela diyelim temizlik için yardıma bir abla çağırırım. O da aynı işlemi yapacak. O yüzden kendim yapmayı tercih ediyorum. Daha da içime siniyor. Camlarımı sildim. Zaten buradakileri silmiştim. En tehlikeli cam o çocuk odası. Yani küçük oda. Çocuk odası değil de bizim için çamaşır odası diyelim. Öyle olduğu için de çok tehlikeli camı. Evdeki en tehlikeli yer orası ve en az orayı siliyorum. Şimdi eşim uyuyordu. Hazır uyurken hemen sileyim dedim. Dikkat ettim zaten. Mis gibi de oldu, tertemiz. En azından içime sindi. Şimdi perdeyi takacaktım ama cesaret edemedim. Şöyle gelelim. Perdeyi belki düşerim dedim. Sizi şöyle sabitleyeyim. Sizinle birlikte en iyisi biz dolabı silelim. Orayı da temizlemiş olalım. En azından o da aradan çıkmış olsun. Şöyle dolabımı açayım. Zaten temiz. Burayı da böyle her hafta silmeye çalışıyorum. Şimdi görürsünüz. Her hafta böyle elim değdikçe temizliyorum.
Evet, dolabımızı açalım. Şu şekilde size içini göstermek istiyorum. Bu dolabı gerçekten çok seviyorum. Çok da içime sinerek kullanıyorum. Yani içindeki malzemelerin hepsi benim hayatımı kurtarıyor diyebilirim. Bir de ben her hafta siliyorum bunu. Şu şekilde görüyorsunuz, böyle baharatlar oluyor, bir şeyler dökülüyor. Daha birkaç gün önce silmiştim. Ben en kolay yöntemiyle böyle düzenlediğim halde bu kadar dökülüyor. Düzensiz olsa ne olur bilmiyorum. Bir de şöyle çıt çıtlarım var. Zaten bunu beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Bunlar hayat kurtarıyor. Kesinlikle alın arkadaşlar. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Böyle kullandığım ürünleri buraya, hiç kullanmadıklarımı bu tarafa koydum. Bu şekilde. Çok önceden de bir kere böyle burayı temizlemiştik ama uzun zaman oldu. Hemen bir daha bir temizleyelim hızlıca. O zamanlar daha yeniydim. Çok uzun sürmüştü benim temizlemem. Siz tabii kısa izliyorsunuz ama benim temizlemem çok uzun sürmüştü. Şimdi artık alıştım. Her türlü her şeye alıştım. Hızlıca yapabiliyorum. Hemen burayı boşaltalım. Bu arada ben bu kutuların hepsini ayrı ayrı almıştım. Böyle yeni bir eve taşınırsak kullanırım diye kenara koyuyordum. Ve hepsi ayrı ayrı oldu. O yüzden de yeniden de bir set almadım. Zaten o diğer videomda da bahsetmiştim. Şurası biraz leke olmuş. O yüzden bunları böyle kullandırdım, değerlendirdim. Bence gayet de tatlı duruyor. Böyle rengarenk duruyor en azından. Hoş duruyor. Size de tavsiye edebilirim. Ama bu daha güzel kutular çıktı tabii. Onlardan da alabilirsiniz. Bakalım bunlar biraz daha eskisin. Kullanalım. İlerleyen zamanda değiştireceğim zaman artık onlardan alırım. Evet, bu kadar. Şunları da koyalım. Bunları da zayıflamak için şu yeşil kahve. Bu da kiraz saplı çayı. Hepsini de kullanıyorum aslında. Ama bu aralar hiçbir şey yapmıyorum. Zaten anlamışsınızdır. Direkt ödem oldu bende. Videodan anlamışsınızdır. Hemen şişiyorum. Çok fazla tuzlu yediğimden kaynaklı. Tuzlu yemediğim zaman da tansiyonum çok fazla düşüyor. O yüzden mecbur tuzlu yiyorum. Detoks yapmasam da vücudumda hemen ödem birikiyor. Bu da bende evlendikten sonra oldu. Normalde hiç böyle bir şey yoktu. O da birazcık tembellikten herhalde. Spor yapmadığım için ama tekrardan başlayacağım inşallah. Evet, şöyle göstereyim tekrar size.
Böyle burayı da hızlıca hemen toparladık, temizledik. Böyle çok kolay oluyor dediğim gibi. Bunları ben A101'den almıştım. Onları da söyleyeyim. Şunu bir Yunus AVM var. Oradan almıştım çok önceden. Bunları da şu çıt çıtları da BİM'e geldikçe alıyorum arkadaşlar. Kaçırmıyorum. Kesinlikle sizler de alın. Tavsiye ederim. Tertip, düzen çok güzel oluyor. Burası da bitti. Evet, bugünkü temizliğimiz genel olarak bitti ama mutfak tezgahımı görüyorsunuz. Çok fazla dağıldı. Hemen hızlıca orayı da toparlayalım. Sonunda temizliğimi bitirdim ve oturabildim. Şimdi biz akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Eşimi uyandırdım, uyuyordu. Ve perdeyi takamadık biliyorsunuz ki. Ona da artık perdeyi taktırırım. Bugün pek fazla yardım edemedi çünkü yorgundu zaten işten geldiği için. En son olarak tezgahımızı da sildik. Bugün biraz farklı bir videom oldu, bilmiyorum. Hem dondurucumu gösterdim hem temizlik yaptık. Yani her yerden bir şeyler yaptık, yani öyle bir video oldu. Ama bence güzel oldu. Çünkü siz zaten çok seviyorsunuz. Bu tarz temizlik videolarını çok fazla istiyorsunuz. Ben de elimden geldikçe artık çekmeye başlayacağım ve evdeyiz biliyorsunuz ki kış geliyor. Havalar bu sıralar güzel. O yüzden hemen camlarımı silmek istedim. Bundan sonra da işte banyo temizliği ve misafir odamın temizliği yapılması gerekiyor. Orayı bayağıdır elleyemiyorum. Yani normal süpürüyorum, siliyorum ama ayrıntılı temizleyemiyorum. Onu da birlikte yaparız. O zaman videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.